سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, malum olduğu üzere Allah Azze ve Celle'nin yirmi dört saat içerisinde bizlere farz kıldığı beş namaz var. Bu farz namazlar arasında belli vakitler var. Ve bizler bu vakitler içerisinde bir takım dünya işleriyle meşgul oluyoruz, değil mi? Farklı farklı uğraşlarımız var. Şimdi kardeşlerim, namaz vakti girdiğinde bu meşgaleler arasından çıkıp namaza yöneldiğimizde kıldığımız ilk namaza huşu halinden uzak bir halde giriyoruz, değil mi? Yani aklımızın, kalbimizin namazda olduğu, okuduklarımız olup böyle başka yerlerde olmaması halinden uzak bir halde giriyoruz başladığımız ilk namaza. İşte kardeşlerim, bu yüzden, bu hikmet sebebiyle farz namazların öncesinde farz olmayan namazlar dinimizde meşru kılınmış. Bu namazların kılınması tavsiye edilmiş ki ta ki bu namazları kılarak bu dünyevi meşgalelerimizin, uğraşlarımızın o bizde bıraktığı etki, tesir bizden gitsin, kaybolsun ya da tam olarak o etki gitmese de zayıflasın. Bu şekilde ibadete bir ısınmış olalım, bir alışmış olalım, huşuğa yakın bir hale bürünelim ki böylece asıl bizden istenen farz namazlar, değil mi? Aslen farz namazlar isteniyor. İşte farz namaz öncesinde bunu yapıyoruz ki asıl bizden istenen farz namazlara güzel bir halde girebilelim. Tabi farz kıldığımızda da maalesef Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin, pek çok zaman hakkını vererek kılamıyoruz, değil mi? Yani tam sünnetleriyle böyle huşu içinde güzel bir şekilde kılamıyoruz. Maalesef namazlarımızda, kıldığımız farz namazlarda kusurlar var, noksanlıklar var. İşte kardeşlerim, bu farzlarımızdaki eksiklikleri, kusurları kapatsın diye, kusurları tamamlasın diye, bu farzlardaki bozuklukları onarması için farz namazlar sonrasında da aynı öncesinde kılındığı gibi sonrasında da yine sünnet namazlar meşru kılınmış. Çünkü kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisinde bildiriyor ki nafileler Genel olarak farzlardaki eksiklikleri, kusurları kapatır. Yani bu sadece namaz farzı için geçerli değil. Yani zekat farzı, oruç farzı, hac farzı için, yani bütün farzlar için bu geçerli. Yani farz olan bir amelin nafilesi, yani o amelin cinsinden bir nafile o farzdaki eksikliği kapatıyor. İşte kardeşlerim, bu söylediğim hikmete binaen sünnette meşru kılınmış olan bu namazlara farzlara bağlı sünnet namazlar deniliyor. Farzlara bağlı sünnet namazlar. Bu namazlar kardeşlerim ikiye ayrılıyor. Bir müekket sünnet namazlar var, bir de gayri müekket sünnet namazlar var. Müekket, sünneti müekkede, sünneti gayri müekkede diye ikiye ayrılıyor. Bu müekket sünnet ne demek? Müekket. Yani tekit edilmiş, kuvvetlendirilmiş anlamına geliyor. Ne demek bu? Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın mukim iken, yani seferi halinde olmadığı zamanlarda, seferiyken değil, seferde değilken, mukim olduğu zamanlarda bir özür olması haricinde hep devam ettiği, bir özür olmadan asla terk etmediği, daima kıldığı, sadece böyle farz olmadığını insanlara göstermek için nadiren terk ettiği, İnsanlar ta ki farz olmadığını anlamasınlar diye nadiren terk ettiği ama aslında hep devam ettiği sünnetlere sünneti müekkede deniliyor. Müekket, tekit edilmiş sünnetler. Bir de bu farzlara bağlı sünnet namazların ikinci kısmı gayri müekkede dedik. Gayri müekket nedir? Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın her zaman değil de böyle bazen, ara ara, zaman zaman kılmış olduğu sünnetlere deniliyor. İşte kardeşlerim bu müekket sünnet, Efendimizin daima kılmış olduğu bu sünnetlere ratip sünnetler denilir. Ratip. Niçin ratip denmiş? Ratip Arapçada yerleşmiş olan anlamına geliyor. Devamlı olan anlamına geliyor. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hiç bırakmadığı namazlar olduğu için o yüzden bu namazlara ratip namazlar denmiş. Ben inşallah kardeşlerim bu dersimde gayri müekket olan sünnet namazlardan bahsetmeyeceğim de müekket sünnet namazlar üzerinde duracağım. İnşallah bunun ecrini ifade eden hadisleri okuyacağım ve bunun önemi üzerinde duracağım. İnşallah Rabbim Azze ve Celle istifadeli kılsın bu dersimizi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın devamlı kılmış olduğu bu namazlar kardeşlerim Şafilere ve Hanbelilere göre on rekattır. Sayalım. Sabah namazından önce iki rekat, iki rekat öğlenden, yani öğle namazının farzından önce ve farzından sonra yine iki rekat, iki iki.
Akşamdan sonra iki rekat, yatsıdan sonra yani bunların farzından sonra iki rekat. Toplam on rekat olmuş oluyor. Bu Şafii ve Hanbelilerin görüşü. Hanefilere göre ise kardeşlerim bu on iki rekattır. Müekket sünnetler on iki rekattır. Ne onlar? Bu saydıklarımız, az önce saydıklarımız ve bu saydıklarımıza ilaveten diyorlar ki öğle namazının farzından önce iki rekat değil de buna bir iki daha ekleyip dört rekat namaz kılmayı müekket sünnetlerden sayıyorlar. Ama Şafiler ve Hanbeliler ise dört rekat kılmayı, öğleden önce iki rekat değil de dört rekat kılmayı gayri müekket sünnet namaz olarak kabul ediyorlar. Şimdi bu iki görüşten hangisi doğru? Bunu bir kenara bırakalım. Bunu incelemeyelim, tahkik etmeyelim. Önemli değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bakın şu okuyacağım hadislerini dikkatinizi çekmek istiyorum. Efendimiz çok güzel, çok önemli bir ecirden bahsediyor. Müslim rivayet ediyor. Bu okuyacağım hadisi. Ümmü Habibe annemiz radıyallahu anha naklediyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Men salla isnetey aşrete rak'aten fi yevmin ve leyle. Kim bir gün ve bir gece içerisinde on iki rekat namaz kılarsa, bu on iki rekat farz olan namazlar değildir. Birazdan da hadiste geçeceği üzere nafile namazlardan. Bir gün bir gece içerisinde. Bakın sanki yani bunu bir kere yaparsa şimdi söylenecek ecre e, nail olur gibi anlaşılıyor ama bu konuda gelen başka hadislere baktığımız zaman buradan kasıt bunu her gün yapacak. Yani kim her gün on iki rekatlık namazı kılarsa demek. Çünkü bakın Müslim'in başka bir rivayetinde lafız bu şekilde: مَا مِنْ عَبْدٍ مُسْلِمٍ يُصَلِّي لِلّٰهِ كُلَّ يَوْمٍ. Allah için her gün, kulle yevm, her gün sintey aşrete rakaten, on iki rekat namaz kılan hiçbir Müslüman kul yoktur ki. Ama her gün bu on iki rekat ki tatavvuan gayre feriza, farz olmayan nafile namazlar. Her gün bunu kim devam ettirirse şimdi söylenecek ecre nail olur diyor. Her gün olacak. Yani bir gün yapıyor bunu, başka bir gün yapmıyor. Böyle değil. Devamlı. Bakın bunu yine ifade eden başka bir rivayet okuyayım. Tirmizi, Nesai ve İbn-i Mace'nin rivayetinde de şu şekilde geçiyor. Men thâbara ala thintey aşrete rak'aten mine sünnet. Kim sünnet namazlardan on iki rekata thâbara devam ederse, bunu muhafaza eder, buna yapışırsa ne olur?
Müslim hadisine tekrar dönüyorum. İlk okumuş olduğum Müslim hadisinin devamında. Şimdi bakın ecir bildiriliyor. Buniye lehu bihinne beytun fil cennet. Böyle bir kimse için cennette o kıldığı namazlar sebebiyle bir ev bina edilir. Melekler böyle bir kimse için cennette bir köşk, bir saray, içinde böyle çeşit çeşit nimetlerin bulunduğu, yiyeceklerin, içeceklerin, hurilerin bulunduğu bir köşk, bir saray bina ederler diyor. Peki bu on iki rekat ne? İşte Hanefilerin müekket sünnetler olarak saydığı o on iki rekat. Yani fark olarak Hanefiler ne diyordu? Sadece öğle namazından önce iki rekat değil de dört rekat. İşte iki rekat değil de dört rekat kılarak on ikiyi tamamlarsak ve bugünü her zaman devam ettirirsek Allah'ın izniyle Rabbim Azze ve Celle bizlere bu ecri verecektir. Ki zaten Tirmizi'nin ve Nesai'nin rivayetinde bu on iki rekat açıklanırken diyor ki erba'an kabla zuhri. Öğle namazından önce dört rekat diyor. Sonra diğer sayılmış olduğumuz namazlar hadiste sayılıyor. Sonra Ummu Habibe naklediyor bize bu hadisi. Sonunda diyor ki Ummu Habibe annemiz فَمَا تَرَكْتُهُنَّ مُنْذُ سَمِعْتُهُنَّ مِنْ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor bunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğimden beri bunları terk etmedim. Böyle büyük bir ecri duyduktan sonra ben bu on iki rekatı hep kılmaya devam ettim diyor. Bakın bu öğle namazından önce dört rekat kılmanın faziletine dair bir hadis daha okumak istiyorum. Abdullah İbn-i Saib radıyallahu anh naklediyor bize. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli erba'an, dört rekat kılardı ne zaman? Ba'de en tezûle şemsu, güneşin zevalinden sonra, yani güneş tepe noktasına gelip kaymaya başlıyor ya, kayınca ne oluyor? Öğle namazı vakti giriyor. Yani öğle namazının vaktinin girmesinden sonra kable zuhur ama. Öğlenin farzından önce. Öğle namazı vakti giriyor ve farz kılınmadan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört rekat namaz kılardı ve derdi ki inneha, bu zaman dilimi var ya, yani öğle namazının vaktinin girmesinden farzın kılınması zamanına kadar ki o süre var ya, saatun, öyle bir zaman dilimidir ki tuftahu fiha ebvabus sema, o zaman diliminde sema kapıları açılır diyor. Yani yapılan salih ameller, o zaman zarfında yapılan salih ameller Allah tarafından güzel bir kabulle karşılanır. Bu ameller hızlı bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye yükselip ulaşır. Böyle olduğu için فَاُحِبُّ اَنْ يَصْعَدَ لِي ف۪يهَا, bu vakit içerisinde kendime ait amelun salihun, salih bir amelin yükseltilmesini ben isterim tabii ki böyle bir vakitte. O yüzden ben dört rekat namaz kılıyorum diyor. Bunu da Tirmizi ve İmam Ahmed rivayet ediyor. Tirmizi bu hadisin hasen olduğunu söylüyor. Tebrizi ise diyor ki hayır, hasen değil. Bel huve hadithun sahihun muttasilul isnad. Bilakis bu İsnadı muttasıl olan sahih bir hadistir diyor. Hasenin de ötesinde sahih bir hadistir diyor. Maalesef kardeşlerim, yani böyle büyük bir ecre haiz olmasına rağmen Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli devamlı kıldığı, hiç terk etmemiş olduğu namazlar olmasına rağmen maalesef kardeşlerim birçok kimse böyle sünnet namaz diye nafile, farz değil ya nafile, yani önemsiz haşa sanki nafile olunca önemsiz basit bir şey oluyor. Böyle düşünerek bu namazlarda maalesef gevşek davranıyorlar. Bu namazları ihmal ediyorlar, önemsemiyorlar. Özellikle de kardeşlerim bu kimselerle Selefi camiayı kastediyorum. Biz de yani kendimizi selefe nispet ediyoruz. Biz de Selefi olarak isimlendiriyoruz. Ama maalesef bizim camiamızda böyle bir sıkıntı var. Yani bu camia ki böyle bidatlara karşı çıkar. İşte şu yapılmaz, bu bidattır. İşte böyle denmez, bu bidattır. Şu sözler bidattır, şu fiiller bidattır diye böyle halkın yapmış olduğu bir takım fiili ve sözlü bidatlara karşı çıkarlar. Bunlar yapılmaz derler. Sünneti savunurlar ama bidatın tersi olan sünnetlere, sabit olduğunu bildikleri sünnetlere de maalesef önem vermezler. Sünnet noktasında, nafile noktasında gevşektirler maalesef. Yani Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. İşte kardeşlerim maalesef bu Selefi camianın geneli, gördüğüm kadarıyla geneli bu farzlara bağlı olan müekket sünnet namazlarda gevşeklik gösteriyorlar. Bu genel içerisinden de kimisi var devamlı kılmıyor bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi. Devamlı kılmıyor, bazen kılıyor, bazen kılıyor. Kimileri ise maalesef nadiren kılıyor yani. Genelde ise terk ediyor. Genelde terk ediyorlar bu namazı. Bakın kardeşlerim, ulemanın bu namazlar hakkındaki sözlerini, söylediklerini nakletmek istiyorum. Yani bunun namazların ne kadar önemli namazlar olduğunu ifade etme babından. Hanefilerden bakın İbn Abidin rahimehullah. Bu müekket sünnetleri, yani ister bu on rekat olsun, isterse on iki rekat olsun. Hadi biz on rekat olduğu görüşünü kabul edelim. Yani on iki rekat, o iki rekat daha eklersek o az önce söylediğim ecre nail oluruz ama şimdi bahsettiğim o önem özellikle eğer on rekata doğru olarak kabul edeceksek on rekat için geçerli. Yani sen bu on rekat terk ediliyor yani benim bahsettiğim bu. Bakın İbn Abidin bu müekket sünnetleri terk eden kimsenin, yani ne demek? Ya komple terk ediyor ya da genelde terk ediyor. İkisinden birisi yani. Ya hiç kılmıyor ya da bugün birçoklarının yaptığı gibi genelde terk eden kimselerin sapıklıkla suçlanmayı, sapıklıkla itham edilmeyi ve kınanmayı hak ettiğini söylüyor. İbn Abidin böyle söylüyor. Yine Hanefilerden İbn Nüceym diyor ki mekruh bir iş yapmaktan daha kötü bir iş yapmış kimsedir böyle bir kimse.
Mekruh. Yani haram olmasa da mekruhla haram arasında bir derecede mekruhtan daha kötü bir iş yapmış bir kimse olacağını söylüyor. Mesela Telvih adlı kitapta, bu da Hanefilerin kitaplarından, orada geçiyor ki müekket sünneti terk etmek harama yakındır. Harama yakın. Hatta bazı alimlere göre bu namazları devamlı terk eden kimsenin adaleti düşer hatta. Yani bu kimse fasık olur. Bu kimsenin getirdiği haber kabul edilmez. Bu kimsenin şahitliği kabul edilmez. Fasık bir kimse olmuş oluyor. Bakın. Ulema bu namazlara bu şekilde bakmışlar. Son olarak bakın Hanbeli ulemasından, aynı zamanda Necid ulemasından olan Abdurrahman bin Kasım rahimehullah'ın sözünü nakledip inşallah dersimi bitireyim. Diyor ki o ve terkus sunenir ravatibi, ratip sünnetleri, bu müekket sünnetleri terk etmek yedullu ala qilleti din. Dinin azlığına delalet eder. O kimsenin dininin zayıflığına, dini konusunda gevşek birisi olduğuna delalet eder diyor. Ulemanın sözleri böyle. Hepsinin ötesi bunları geçelim. Yani böyle ecirli bir amel. Bizim gerçekten ecre çok ihtiyacımız var. Bizler ki çok günahları olan, çok kusurları olan, daha bazen kulaklarına da giren böyle gıybet ederek kardeşlerimizin ırzına giren maalesef bizler, nafileleri, sünnetleri az olan bizler, farzlarda bile yani çok kusurlarımızın olduğu, doğru düzgün farzları yapmayan bizler. Bizlerin böyle ecirli amellere çok ihtiyacı var. O yüzden kardeşlerim, ecri böyle büyük olan Resulullah Aleyhisselam'ın devamlı yapmış olduğu bu amellerde inşallah gevşeklik göstermeyelim. Rabbim Azze ve Celle bizleri bu amellere muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.